Birden beri ben senden danışmanlık alıyorum. Özellikle kariyer anlamında çok fayda görüyorum. İş değişikliği planladığımda, mekan değişikliği planladığımda, hatta yeni personel entegrasyonu istediğimde muhakkak seninle diyalog içine giriyoruz ve mümkün mertebe hayatımızı nasıl daha kolaylaştırabiliriz? Hava durumunu kontrol ederek. Sen yokken onu öyle tarifledim. Astroloji benim için hava durumu çünkü dışarıda yağmur varsa nasıl şemsiyemizi alıyoruz? Hakeza bir Merkür Retrosu varsa da iletişim bozulacak, o zaman daha dikkatli iletişim kuruyoruz diye tarifledim ama en doğru tarifi tabii ki sen yaparsın.
<laughs> Teşekkür ederim. Abi çok uzun zaman olmuş değil mi birlikte başlayalı?
Çok. Şu an 9.
Seninle beraber başladım neredeyse.
senedeyiz Sare. 9.
Evet, seninle beraber başlamışım.
9. senedeyiz. 9.
Evet.
senedeyiz.
Astroloji aslında gökyüzü olayı. Yani gökyüzündeki gezegenler aslında bize bir şey yapmıyorlar. Sadece o gezegenlerin birer anlamı var. Arketipler diyoruz onlara. Anlamları var. Ve o anlamları o gezegenler dünya ile ilgili açısal hareketler yaptığı zaman da bize bazı işaretler gönderiyor. İşte astrolog olarak bizler o işaretleri okuyoruz. O işaretleri okuyarak öngörüm yapmaya çalışıyoruz. Yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Aslında bu yorumları da istatistiklere dayanarak yapıyoruz. Geçmişe gidiyoruz. Geçmişte böyle olaylar olmuş mu bu tarihlerde bakıyoruz. O zaman gökyüzünde hangi gezegen ne yapıyormuş ona bakıyoruz. Ondan sonrasında kendi bugünkü güncel duruma gelip, çünkü gezegenler de Alp zaman geçtikçe anlam kazanıyorlar. Şimdi mesela yeni dünya düzeninde eskiye bakarak biz anlam yükleyemeyeceğiz gezegenlere. Ben şimdi o çalışmaları yapıyorum evde. Daha farklı, daha teknolojiye daha yakın olacağımız için gezegenlerin anlamlarını biraz daha güncelleyerek aslında yorumlamaya çalışıyorum.
Peki Sare'cim, şimdi sen bana söylemiştin ama şimdi buradaki herkese bir şey anlatmak lazım. Hani biz bekliyorduk bir değişiklik, özellikle bu Uranüs Boğa ikilisinin kavuşumu ile ilgili. Ondan sonra bir dünya düzeni değişikliği bekliyorduk ve sen beni bu konuda sürekli uyarıyordun son senelerde ama gerçekten birazcık belki o dönemi de izah edelim mi insanlara?
Evet, evet. Tabii ki. 2018'in Nisan, Mayıs, Haziran aylarında Uranüs Boğa burcuna girdi. Arkadaşlar Uranüs biraz ani olayları getiren, biraz teknolojiyi hayatımıza daha fazla getiren, uzay teknolojisini, kırılmaları getiren, ani toprak kaymalarını, depremleri, yani doğal afetleri, daha doğrusu sabit olan toprak burcu boğa, sabit olan her şeyi, geleneksel olan her şeyi aniden yıkmak üzere girmiş bulunuyor. Nisan, Mayıs, Haziran'da 2018'de. Aslında ilk tepkisini orada gördük biz.
Daha sonra bu Uranüs 6 Ağustos 2018'de tekrardan Koç'a geçti ve 6 Mart 2019'da da Boğa burcuna yerleşerek önümüzdeki 7 yıla damga vurmak için ilerlemeye başladı. Bu demektir ki şimdi Boğa burcu nedir? Boğa sabit, konforunu bırakmayan, aynen karşımızda Boğa burcu çok sevdiğim, <laughs> Boğa burcu çok sevdiğim insanlar var.
Ben sağdan sola dönerken düşünen,
Onlara buradan sevgiler gönderiyorum, öpüyorum.
sadece ben Kaan'a şey diye tarif ediyorum. Hani Venüs tüm gezegenlerden farklı olarak kendi etrafında dönüş hızı Güneşin etrafında dönüş hızından bile daha yavaş olduğu için kendi etrafında dönmesi çok uzun zaman alıyor diye tarif ediyorum kendi tariflerken.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun, doğru. Daha sabit, geleneksel, konforunu, maddi manevi değerlerini ve konforunu çok fazla bırakmak istemeyen, değişime çok açık olmayan, her türlü materyalist bir burç. Cebinde istiyor her şeyi. Yani paylaşmak da çok fazla istemiyor. Ama işte Uranüs Boğa'ya girdiği zaman bütün bu olgular kırılacak. Onlarla ilgili test olacak bu kişiler. Ama sadece boğalar için geçerli değil bu. Bizim doğum haritamızda 12 yaşam alanımız var. Boğa burcu hangi yaşam alanımızı kesiyorsa o yaşam alanında biz bu kırılmaları yaşıyoruz. Yani boğa olmasak bile.
Peki şey diyebilir miyiz bu durumda?
Ama temelde
Hani boğa sabit yerimizse eğer en direndiğimiz, değişime en açık olmadığımız noktaları değiştirmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz.
olmadığımız yer. Aynen öyle. Değiştirmek istemiyoruz ama değişmek zorundayız. Ben 2-3 seneden beri bu süreci şöyle anlatıyorum etrafıma. Yapmış olduğunuz her şeye bir gözden geçireceksiniz. İşe yaramayanları atacağız, işe yarayanları tamir edeceğiz ya da yerine yeni, kendimize özgü yeni yetenekler ve yeni bir özgün kimlik yaratacağız. Kendimizle ilgili ve işte işimizle ilgili, kariyerimizle ilgili, ailemizle ilgili, hayatımızla ilgili. Her şey değişecek.
Yani şey de diyebilir miyiz mesela sadece sözünü biliyorum ama hani senin bana söylediğin örneklerle anlatmaya çalışıyorum. Hani iş hayatında şimdiye kadar alıştığın düzen değişmedi. Şimdiye kadar para kazanma şeklin neyse hani aynı çuvala koymayalım paralı ama değişmeli.
Evet. Değişmeli. Değişmeli.
Şimdiye kadar davranış modelinde ne sabitse değişmeli.
Evet.
Çünkü her dönem aslında bize bir şey öğretiyor. Şu anda da bunu öğrenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sen bana böyle öğretiyorsun çünkü.
Aynen. Aslında 6-7 senenin sonunda baktığımız zaman bu bizim için çok güzel bir deneyim olacak aslında. Ama şimdi tabii ki boğa olduğu için ve değişime aykırı bir burç, yani değişmek istemeyen bir burç olduğu için direniyor. Direndiğimiz vakit hasta olacağız. O yüzden bu süreci özellikle gökyüzünde de bu olaylar varken ve yeryüzünde de böyle bir virüs salgını varken hastalanmamak için değişime ayak uydurmamız gerekiyor. Tabii benim etrafımdaki insanları ben buna az da olsa hazırlamaya çalıştım.
Değişime açık olun.
Son 2 senedir uyarıyorsun hepimizi.
Evet, para kazanma şeklinizi değiştirin dedim.
Aysun'u da beni de.
Daha teknolojiye, internete, işte internet üzerinden ticaret, internet üzerinden görüşmeler, hep böyle online üzerinden, teknolojinin üzerinden bir takım kariyer planlamaları yapmanız lazım diye hep böyle konuşup söylemeye çalıştım. Bunu da yeteneklerimizi kullanarak yapmamız gerekiyordu. Yani yeteneğimiz yoksa zaten kabul etmiyor evren. Yeteneğinize göre yapmanız gerekiyordu. Bir de bunun yanı sıra sürdürülebilir yaşam ve teknoloji. İkisi artık trend olacak. Bu ikisinden dolayısıyla ne yapabilirsek bundan sonraki kariyerimizi ona göre planlamak durumundayız. Bunu da 10 gün önce başladı. Satürn Kova burcuna geçti. 2 Temmuz'a kadar orada kalacak. 2 Temmuz'a kadar, yani bugünler çok önemli ve çok değerli.
Kova da zekanın, uzay zekasının simgesi.
Evet, soğukluk, mesafe, bireysellik ve toplum için bir şeyler yapmak aynı zamanda. Şimdi şey yapmamız gerekiyor. Bu 2 Temmuz'a kadar bundan sonraki hayatımızda, yani özellikle 2021 ile 23 arasında ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız lazım? Bununla ilgili kararlar vermemiz gerekiyor. Alp, mesela bize şu dönemde verilen en büyük hediye zaman. Bize zaman verildi şu anda. Zamanımız çok. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Çünkü hiç durmadan koşuyorduk Sare.
İşte bu zaman aynen, aynen,
Hiç durmadan koşuyorduk. Trafiğin içindeydik. Çocuklarımıza yetişemiyorduk. Kendimize yetişemiyorduk. Bir kitap okuyacak, kendimizi geliştirecek, dostlarımızla sohbet edecek vaktimiz yoktu. Şimdi bunu yapabilecek vaktimiz var.
hiç yok. Evet, zaman çok önemli. Satın alınamayan tek şey bu dünyada. Zaman verildi bize arkadaşlar. Önümüzdeki 2 ay boyunca lütfen kendi iç sesinizi dinleyin. İlla bir astroloğa gideceksiniz diye bir şey yok. Çocukluğunuza dönün, hayallerinize dönün. Küçükken nelerden hoşlanıyordunuz? Bulmaya çalışın, kendinizi keşfedin. Çünkü bundan sonraki yeni dünya düzeninde eğer bir yerinizin olmasını istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Vasıfsız elemanlar, vasıfsız iş yapan insanlar, emeğini koymayan insanlar artık bu yeni dünya düzeninde yerini sağlam bir şekilde tutamayacak. Yok olup gidecekler. Önümüzdeki 15-20 sene içinde yok olup gidecekler. O yüzden böyle olmak istemiyorsak ellerimizi hemen, yani daha da bu kadar çok Oğlak'ta gezegen birleşmesi var. Satürn, Plüto. Yani emek vermezsen sana hediye vermez asla. Emek istiyor bizden şu anda gökyüzü.
Yani Satürn de hep diye tarif ediyorsun ya sen, taşlık bir alan. Ancak bir keçinin yürüyebileceği kadar bir sürü zorluğu karşımıza çıkaran bir süreç.
Evet. Evet. Aynen öyle. Evet.
Hani böyle tarif ediyorsun.
Keçi yürür ancak.
Aynen öyle. Yani çok zorlu bir süreçten geçeceğiz. Kim senin söylediğin gibi hazırlıklıysa
Evet. Ya, Hı hı.
O kazanacak.
Evet, bizim ekip hazırlıklı inşallah. <laughs> Yani aslında
Peki bir şeyi de söyler misin? Sözünü bölüyorum yine ama şimdi bu Uranüs ve uzay bilgisi, ondan sonra teknoloji, aslında bu virüsün bir yandan da teknolojik bir tarafının olabileceğine dair bize bir bilgi veriyor mudur dersin?
Tabii ki veriyor. Çünkü Uranüs dendiği zaman biraz daha 50 yıl sonrasını gösterir. Bu zamandan 50 yıl sonrasını gösterir Uranüs. O yüzden 50 yıl sonrasından gelen bir takım teknolojiyi biz yaşamaya başlayacağız. İşte bu virüsle beraber yaşadık. Bence tabii ki insan eliyle yapılmış olan bir şey. Ama gökyüzünde şöyle bir hareket var. 180 yıllık bir insanın tekamülüyle ilgili düğmeye basıldı şu anda. 180 yıl sonrası için yapılan bir işlem bu aslında. Tamamıyla uzay çağına doğru gidiyoruz. Şimdi ben biraz önce şey dedim. Vasıfsız işleri kim yapacak? Robotlar yapacak. Şimdi hayatımıza robotları sokacaklar. Biz artık eskisi gibi kıyafet falan alışverişi yapamayacağız. Robotlara falan para harcayacağız. O yüzden tabii yeni trend bu olacak. Teknolojik aletler olacak. O yüzden de bunu da şeyle nitelendiriyorum. Sen tabii astrolojiden anladığın için. Şimdi Neptün diye bir gezegen var Alp. Neptün jenerasyon gezegeni.
Senin için taktım bunu.
Trendleri belirler. Aa, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok naziksin.
Yani Neptün benim en sevdiklerimden.
Neptün. Evet, Neptün trendleri yakalıyor. Yani bu sene ne moda olacak? Bu önümüzdeki 14 yılda ne moda olacak? Çünkü 14 yıl kalıyor bir burçta. Renkler, desenler, şekiller, materyaller nedir moda olacak? Şimdi Neptün balıktaydı. İnançlar, felsefeler, kişisel gelişim, meditasyon, yoga bilmem ne. Bir sürü bir sürü bunlar modaydı. Din falan daha fazla ön plandaydı. Şimdi Neptün Koç'a doğru gidiyor. 2025'te geçecek Koç'a. Koçsa Survivor adam demek. Survivor kadın demek. Fiziksel olarak kas kuvveti demek. Spor kıyafetler demek. 3 tişört, 2 pantolonla yaşayacağımızı gösteriyor. Neden?
Tabii zaten giyebileceğimiz yer yalnızca burası kaldı yani. Ekran dışında yalnız üstümüz görünüyor, alt da görünmüyor.
Evet, yani onu söylüyorum. Yani şimdi Alp biraz önce gittim giysi odama, dedim ki yani ne giysem acaba dedim, bir tişört giydim altımda bir yani biz buraya doğru gidiyoruz şu anda lütfen. O yüzden mesela bloggerlar falan kalmadı, bitti, yok. Artık öyle şeyler yok. Emeğini koymuyorsan sen artık bir hiçsin kimlik olarak, dünya seni kabul etmeyecek.
Sadeleşmek zorundayız yani.
Yeteneklerimiz çok önemli. Çünkü sürdürülebilir yaşam diye bir şey gelecek. Organik yaşam. Sen kendi başına da hayatını sürdürebiliyorsan bu dünyada kalabileceksin. Yani mesela ne oldu? Ben 2 sene önce bir workshopta şey demişim Alp. Saçımızı bile boyayamayacağız demişim. Bugün saçımızı boyayamıyoruz Alp.
Boyayamıyoruz. Aynen öyle.
Sürdürülebilir yaşam. Evet, sürdürülebilir yaşam, kendi kişisel sağlığımız, kendi kişisel bakımımız, bunları kendi kendimize yapabiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü 2025 artık böyle bir dönem. Bakın buna hazırlanın. Söylemedi demeyin. Yani söyledi derdiniz. Çünkü 3 sene önce söylediklerimi şimdi insanlar şey diyorlar. Aa, şimdi demek bundan dolayı da böyle oluyor.
Yok sadece sürekli şimdi biz son 2 senedir Aysun da ben de senden sürekli olarak şeyi duyuyoruz.
Yani
Kişisel gelişiminizi tamamlayın. Ondan sonra okumanız gereken şeyleri okuyun. İçsel gelişimle ilgili konuları bitirin.
evet.
Artık sadeleşmemiz gerekiyor.
Evet.
Evde, iş yerinde, davranış modelinde, insanlarla diyalogumuzda, etrafımızdaki kalabalıkta ve işimize şimdikinden daha fazla emek sarf etmemiz gerekiyor.
Evet. Çok emek, çok emek sarf etmek, emeğini ortaya koymayan hiçbir şey olamaz. Çünkü arkadaşlar Oğlak diye bir burç var. Tamamen business, tamamen iş dünyası, sistem. Çalışmadan asla size ekmek vermez. Emeğinizi görmezse gökyüzü şu anda size hiçbir şey vermeyecek. O yüzden ne olur emek olarak ne yapabilirsiniz onları araştırmaya çalışın. Boş boş evde oturmak yok. En basitinden sabah kalkıp spor yapacaksınız. Bedeninize bakacaksınız en basitinden. Bedeninize çok iyi bakacaksınız. Bu süreçte asla hastalanmayacaksınız.
Yani bu kadar doğru söylüyorsun ki.
Hastalanmak yok.
Yok, Oğlak'la ilgili hep şeyi söylersin sen. Bir okul müdürü gibi kapının önünde durur. Herkesin şekline şemaline bakar.
Evet.
Yanlış olanı içeri almaz. Üstünü başını derlenip toplandıktan sonra içeri girebilir. Yani Oğlak her şeyimizi denetliyor.
Aynen öyle. Baş öğretmen.
O denetlemeden geçen geçiyor.
Aynen benim zamanımda ilkokulda baş öğretmenler vardı. Esemen öğretmen, hiç unutmam. Allah rahmet eylesin. İlkokuldaki baş öğretmeni tam bir oğlak kadınıydı. Elinde cetvelle falan şey gibi dolaşırdı, asker gibi. Oğlak komutan demek zaten. Şimdi istiyor ki hayat bizden, yani gökyüzü bize diyor ki hayatının komutasını sen eline alacaksın. Bakıma muhtaç olmayacaksın diyor. Ne diyor şimdi hastaneler, doktorlar? Hastalanırsan evde kendine bakacaksın diyor. Çünkü bizim kapasitemiz almıyor artık sizi diyor.
Tabii ki.
O yüzden kendimize çok iyi bakacağız.
Tabii ki.
Bu 2 ay çok önemli. Özellikle 2 ay çok önemli. Çünkü Satürn Kova'da, Kova'dan tekrardan Oğlak'a geri gelecek. O geri gelene kadar sen ne yapacağına karar vermen gerekiyor. Çünkü Aralık 2020'de, 15 Aralık 2020'de artık Oğlak'taki görevini bitiriyor. Geri dönmez gezegenler hep ilerler. Kova'ya geçecek. Kova'ya geçtiği anda başlayacak sistem. Yani para değişecek, paranın kimliği değişecek, sizin yaptığınız işin kimliği değişecek.
Ama 3 senedir şeyi de söylüyorsun.
Yeni meslekler.
Para değişecek diyorsun. Bambaşka bir para birimi gelecek.
Evet.
Ama bu şu anki mevcut para birimlerinden biri de olmayacak diyordun hatırlarsan.
Evet. Evet, yani revize olacak para. Belki dolar gene olacak ama dijital dolar olacak, bilmiyoruz. Ama elimizde kağıt para diye durum yok. Barter sistemi gelecek. Şimdi birçok